Hindistan'da altında vergi şoku yaşanıyor. Dünyanın en büyük altın ithalatçılarından birisi olan Hindistan'da altın ithalatında vergi oranı %7,5'tan %12,5'a yükseltildi. Hindistan para biriminde yaşanan sert düşüşleri engellemek için yeni kararlar alıyor. Hindistan hükümeti ithalatı aşağıya çekmek için çareyi vergi artırımında buldu. Altın ithalatına gelen vergi artışı ülkedeki mücevher sektörü tarafından da şaşkınlıkla karşılandı. Alınan bu karar sonrası altın fiyatlarının artması ve piyasada yavaşlama yaşanması bekleniyor. Hindistan hükümeti birkaç ay önce altın ithalatı vergisinde indirime gitmiş. Bu karar pandemi durgunluğunu atmaya çalışan piyasalara ilaç gibi gelmişti. Altın ticareti hızlanırken ülkenin ticaret açığı geçen ay rekor seviyeye ulaştı. Hindistan para birimi Rupi'de yaşanan sert değer kayıpları sonrası hükümet çareyi yeniden vergi arttırımına gitmekte buldu. Altın piyasası Hindistan hükümetinin bu kararından hoşnut değil. Karar sonrası altın fiyatlarının artacağını savunan şirketler bununla birlikte işlerin de önemli derecede yavaşlayacağını savunuyor.